İnsan vücudu sağlıklı bir şekilde yaşamını sürdürebilmek için birçok besine ihtiyaç duyar. Protein, vitamin, şeker ve yağ bu besinlerin en başında gelir. Çiğneyerek yuttuğumuz bu besinlerin kanımıza karışarak hücrelerimize ulaşması içinse birçok işlemden geçmeleri gerekir. Mide ve bağırsaklarda küçük moleküllere ayrılmalarını sağlayan işlemlerin en önemlilerinden birini karaciğerden salgılanan ve safra kesesinde saklanan safra suyu gerçekleştirir. Sindirim sistemi, karaciğer ve bağırsakların da dahil olduğu birkaç organın senkronize işbirliğiyle çalışır. Safra kesesi de bu organlardan bir tanesidir. Karaciğerin hemen altında ve karaciğere bağlı olarak çalışır. Karaciğer üzerinde bulunan safra kanalları sayesinde karaciğerin ürettiği safrayı depolar. Safra, ana safra kanalıyla on iki parmak bağırsağına taşınır. Ana safra kanalının ucunda bir kapak vardır. Açlık sırasında bu kapak kapalı kalarak safranın bağırsağa akmasını önler. Bu arada üretilen safra, ana safra kanalına kısa bir bağlantı ile ilişmiş olan safra kesesine gelir ve burada birikir. Safra kesesinin boyu ortalama on santimetre, genişliği beş santimetre, duvar kalınlığı bir milimetredir. Karaciğer safra kesesine sığmayacak kadar yüksek miktarda safra üretir. Fakat safra kesesinin safrayı yoğunlaştırma yeteneği vardır. Safra kesesi gelen safrayı içindeki suyun bir kısmını emerek daha yoğun bir hale getirir. Bu sayede karaciğerin ürettiği safrayı yaklaşık on beş kat daha yoğunlaştırarak depolar. Bu işlemde safranın iç zarı görev alır ve safranın sadece özünü depolar. Yemek sonrası bağırsak girişinde kolesistokinin adlı bir hormon salgılanır. Hormonu algılayan safra kesesi kasılarak büzüşür ve içerisindeki yoğun safrayı ana safra kanalına boşaltır. Bu sırada kanalın ucundaki kapak açılır ve yenen gıdalarla safra karışır ve sindirim faaliyeti başlar. Peki safra sindirime nasıl yardım eder? Safra suyu içinde kolesterol, amino asitler, tuzlar ve pigmentler bulunuyor. İçerdiği bu bileşenler sayesinde gıdalardaki yağları çok küçük parçalara ayırıyor. Bu sayede sadece yağda çözünen A, D, E ve K vitaminlerinin bağırsaklarda emilimini de sağlamış oluyor. Aynı zamanda karaciğerde sentezlenen kolesterol gibi bazı atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılmalarını sağlıyor.
Mideden bağırsaklara gelen asitleri etkisiz hale getiriyor. Sarılık dediğimiz hastalık da işte bu safra kesesinin taş ve benzeri sebeplerden dolayı tıkanıp safranın kana karışmasından dolayı ortaya çıkar. Safra kesesi taş ya da iltihaplanma yüzünden cerrahi müdahaleyle alınabilir. Bu işlem insanlarda yaşamsal bir tehlike oluşturmaz.